Sadece kovulmakla ucuz kurtuldular ve sonra da gidip Anıtkabir'de Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye fotoğraf veriyorsun. Öbürleri ne? Öbürleri kimin askeri? Onurlu, şerefli, diğer mensupları ne? O gencecik çocuklar ne? Mezunlar. Onlar Mustafa Kemal'in askeri değil mi? Sen misin yani? Çıkık, çıkık Mustafa Kemal'in askeriyim ben. Bu mu? Yüzlerce binlerce şehit vermiş bu Türk Silahlı Kuvvetleri ülkenin sınırlarını korumak için. Onlar kim? Daha mezun olurken üstünü dinlemeyen asker rütbeyi alıp Türk Silahlı Kuvvetleri'nde göreve başladıktan sonra hiç dinlemez. Yıllardır darbe yapanlar da Mustafa Kemal'in askeriyiz diye bağırıyorlardı. Ben hiç görmedim, okumadım, bilmedim. Mustafa Kemal'in arkasına sığınmayıp da darbe yapabileni görmedim. Hepsi, FETÖ'cüler dahil herkes Mustafa Kemal'in arkasına sığındı. Mustafa Kemal Atatürk'ün arkasına sığındı. Çünkü bu çok konforlu bir şey. Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin kurucu lideri. Onun arkasına sığınmak konforlu bir şey. Sadece onlara mahsusmuş gibi. Sadece onların tekelindeymiş gibi. Ne güzel. Kitabını yaz, ittir. Kupasını bas, ittir. Kalemine ismini yaz, ittir. Ne güzel. Bak biz Mustafa Kemalciyiz. Sömüre sömüre bitiremediler. Siyasi darbeler de yaptılar. Sadece askeri darbeler değil. Ve halen bunun peşindeler.